Evet Fatih Bey, şu an firmamızın Ar-Ge ve tasarım ofisindeyiz. Burası firmamızın adeta can damarı diyebiliriz. Ar-Ge dediğimiz zaman araştırma veya pratik deneyimden elde edilen mevcut bilgiden yararlanarak yeni malzemeler, yeni ürünler ya da cihazlar üretmeye, yeni süreçler, sistemler ve hizmetler tesis etmeye, hali hazırda üretilmiş veya kurulmuş olanları önemli ölçüde geliştirmeye yönelmiş sistemli çalışma ofisindeyiz. Bir asansörün üretilebilmesi için ilk olarak projesinin çizilmesi gerekmektedir. Müşterilerimizden aldığımız kuyu ölçüleri asansör boşluğu da dediğimiz asansör kuyusuna göre en uygun asansörü yardımcı programlar vasıtasıyla projelendiriyoruz. Proje müşterimiz tarafından onaylandıktan sonra bu asansörün üretimini gerçekleştirebilmemiz için gerekli 3 boyutlu tasarımlarını oluşturuyoruz. 3 boyutlu tasarımda parçaları şekillenen asansörü fabrika içerisine üretim olarak verilebilmesi için teknik resimlerini hazırlıyoruz. Ayrıca bu aşamada müşterilerimizin ürünleri aldıktan sonra kolayca montaj edebilmesi için montaj kılavuzlarını da hazırlıyoruz. Tasarımları gerçekleştirilen, teknik resimleri oluşturulan asansör parçaları lazer kesim, taret punch, apkant büküm işlemleri için iş emirleri olarak fabrika içerisine Ar-Ge ofisimiz tarafından gönderiliyor. Buyurun birlikte o kısımları inceleyelim.